Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'in rivayet ettiği, bu kitabın baş tarafındaki ihlas ve niyet konusunda geçen uzun hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'e hitaben şöyle buyurmuştu. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta yemek yerken eşinin ağzına verdiğin lokmalara varıncaya kadar hepsinin mükafatını alacaksın. Diğer bir rivayette Ebu Mes'ud el-Bedri'den. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir adam Allah'ın rızasını umarak ailesinin geçimini sağlarsa harcadıkları onun için birer sadaka olur. Bir başka rivayette Abdullah İbni Amr İbni As'tan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Geçimini sağlaması gerekenleri ihmal etmek insana günah olarak yeter. İmam Müslim'in sahihinde yer alan ve bu manada olan hadise göre ise kölelerinin nafakasını vermemek insana günah olarak yeter buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Allah rızası için yapılan her hayır insana sevap kazandırır. 2. Mübah işler iyi niyetle yapıldığında birer hayra dönüşür. 3. Bir Müslümanın eşini sevindirmek için yaptığı her davranış Allah'ı memnun eder. 4. Allah rızasını kazanmayı düşünmeden yapılan işlerden sevap elde edilemez. 5. Allah rızasını düşünerek aile fertlerine yapılan bütün harcamalarsa insana sevap kazandırır. 6. İnsanın bakmakla yükümlü olduğu kimselere karşı sorumluluğu vardır. 7. Onların zaruri ihtiyaçlarını temin etmemek günahtır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.